Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle X R P hakkında konuşacağız. X R P için yeni bir rakip ortaya çıktı. Bunu sizlerle paylaşacağım. Ee, ne gibi farklılıklar var, neler gerçekleşebilir? X R P burada geri planda mı kalacak yoksa önlerine geçebilir mi? Bunlarla ilgili detayları konuşmaya çalışacağız. İlk olarak X R P'de son yirmi dört saatte neler olmuş? Dilerseniz ona bir bakalım. Son yirmi dört saatte fiyat bazlı çok büyük bir değişiklik yok. yüzde sıfır nokta yetmiş sekizlik yükseliş var. Bunun yanı sıra hacme baktığımızda, e, yüzde dokuzluk bir düşüş görüyoruz ve dokuz yüz elli üç milyon dolar seviyesine hacim gerilemiş durumda. Tabii, e, kriptodaki hacim düşüklüğünü de baz alacak olursak, yani kriptoda şu anda, e, genel tabloya baktığımızda yüzde yirmi üçlük bir hacim kaybı söz konusu. E, yüzde dokuz burada biraz daha, e, pozitif kalmış diyebiliriz artık. E, piyasa öyle bir hale geldi ki düşüşlerden bile artık bir şeyler çıkarmaya çalışıyoruz. E, şöyle grafik tablosuna baktığımızda X R P'de ne yazık ki anlık olarak bir yükseliş ve sonrasında düşüş gerçekleşti. Bunu pek çok insan short ve longçuları, e, zarara uğratmak için, yani kaldıraçlı işlemler, e, üzerinden gelir elde etmeye çalışan yatırımcıları zarara uğratmak için yapılan bir operasyon olarak adlandırdı. Tabii sizler ne düşünürsünüz onu da sizin yorumunuza bırakıyorum. Fakat, e, çok tehlikeli bir hal almış durumda şu anda kripto, özellikle kaldıraçlı işlemlerde yatırım yapıyorsanız çok dikkatli olmakta fayda var. Düşük kaldıraçlarla işlem yapmakta fayda var diye düşünüyorum. Ee, şimdi X R P'de durumlar böyle. Şimdi rakip olarak düşünülen, e, coin ise Stellar. Stellar'a baktığımızda ise son yirmi dört saatte yüzde altılık bir düşüş yaşamış. Yani aslında baktığımızda, e, X R P'ye kıyasla çok büyük bir düşüş yaşadığını görebiliyoruz. Bunun yanı sıra hacmine baktığımızda ise hacimde yüzde onluk bir artış söz konusu ve, e, market cap'te de yine fiyatla doğru orantılı bir, e, düşüş görüyoruz. Şöyle baktığımızda, e, son yirmi dört saat içinde stabil bir düşüş gözlemleyebiliriz. Fakat yedi günlük tabloya baktığımızda ise aslında, e, pozitifte bir ilerleyiş göstermiş. Sonrasında ne yazık ki düşüş gelmiş. Bununla ilgili detayları zaten şimdi konuşacağız. Habere geçecek olursak, ödeme sektöründe faaliyet gösteren altcoin projesi büyük bir duyuruya hazırlanıyor diye bir başlık görüyoruz. Investing nokta com'un haberi arkadaşlar, bunu belirtelim. Investing nokta com kripto endüstrisinde ödeme sektöründe faaliyet gösteren ve bu alanda lider blockchain şirketi Ripple'ın en büyük rakibi olan Stellar geçen hafta X üzerinden çığır açan bir gelişmeye, e, günler kaldığını duyurmuştu. Şöyle görüyorsunuz, e, yedi Eylül'de bu yönde bir paylaşımda bulunmuşlar. E, sonrasında bu duyuru X L M'ye olan talebi hızlı bir şekilde arttırdı ve kripto para geçen hafta piyasadan pozitif ayrışarak yüzde on iki bandında yükselişle sıfır nokta on üç dolar bandına kadar yükseldi. yedi Eylül'de fazla ipucu içermeyen ancak heyecan yaratan duyuruda Stellar'ın beş gün içinde gerçek dünyaya taşınacağı bildirildi. Bu bildirime göre ekibin yarına kadar oyun değiştirici olarak nitelendirdiği gelişmenin detaylarını sunması bekleniyor.
Bununla birlikte Stellar'ın emin adımlarla yoluna devam ettiği görülüyor. Uluslararası ödemeleri daha kolay ve daha düşük maliyetli şekilde gerçekleştirme vizyonuna sahip Stellar'ın en çok bilinen büyük işbirlikçileri arasında U S D C ihraççısı, e, ihraççısı Circle ile birlikte uluslararası fon transfer şirketi MoneyGram bulunuyor. MoneyGram e, geçmiş yıllarda Ripple ile önemli bir ortaklık yapmıştı. Ancak S E C'in Ripple'a dava açmasının e, ardından anlaşmadan çekilen şirket rotasını Stellar'a çevirdi. Geçtiğimiz ay ise Stellar, MoneyGram'ın azınlık hissesini alarak fon transfer şirketiyle bağlarını e, iyice güçlendirdi diye bir açıklamada bulunmuşlar. Sonrasında şu an Stellar'ın büyük duyurusu heyecanla belir-, beklenirken piyasada konuyla ilgili pek çok spekülasyon yapılıyor. Bunlar arasında en çarpıcı olanı ise geçtiğimiz günlerde sosyal medya platformu X için kripto ödeme lisansının alınmasından e, sonra Elon Musk'ın X L M'ye X'e entegre edebileceği söylenmişti. Gerçekten e, tamamıyla safsata diyebiliriz. Yine de bu konuda her iki taraftan da yeterli bir ipucu gelmediği için X L M yatırımcıları yarına kadar yapılması beklenen, e, şunu durduralım tekrar. E, yarına kadar yapılması beklenen duyuruyu heyecanla beklemeye devam ediyor denmiş. Stellar tarafından yapılacak duyurunun büyüklüğüne göre X L M negatif bir görünüme sahip kripto para piyasalarından pozitif ayrışarak hızlı bir şekilde yükselebilir. Ancak duyurunun gecikmesi ya da beklentileri karşılamaması ise kripto parada satışların hızlanmasına neden olabilir. Ee, iki gün öncesinin haberi, yani zaten baktığımızda on bir Eylül, e, iki bin yirmi üç olarak gözüküyor tarih. E, bu paylaşımda yedi Eylül'ün paylaşımı, yani dün itibariyle bu fiyatlanmış zaten. Şöyle baktığımızda, e, çok da büyük bir etkisinin olmadığını sizler de görüyorsunuz. Hatta muhtemelen, e, açıklama yetersiz kaldığı sebebiyle bu şekilde de düşüş gerçekleşmiş. E, şimdi şu yönde ne yazık ki bazı yorumlarda bulunacağım. E, S E C'le, evet şu, şu kısım. S E C'in Ripple'a dava açması. S E C'in S E C ile Ripple arasındaki dava pek çok şirketi Ripple'dan uzaklaştırdı. Bu sebeple aslında şirketlerin biraz Stellar'a doğru kayması da, e, öngörülebilir. Zaten burada da görüyorsunuz bir tane şirket, mesela MoneyGram, e, isimli şirket Stellar'la çal-, çalışmaya başlamış. Ripple'la çalışırken Stellar'a geçmiş. Bütün hepsi böyle olur mu? Tabii ki olmaz. Bunu nerede gördük? Özellikle X R P ile S E C arası, Ripple'la S E C arasında olan davadan, e, kısmi pozitif bir karar çıkması sonucunda yüzde yetmişlik yükseliş geldi biliyorsunuz. Sonrasında da nasıl oluyorsa bir anda bütün borsalar yeniden X R P'yi listelemeye başladı. Bunların başında da Coinbase geliyor. Yani, e, ne kadar ilginç. E, onca süre Delist etti. İnsanlar, yatırımcılar o kadar seslendi. Yeniden listeleyin dedi vesaire. Fakat hiçbir türlü e, bu yönde bir çalışma gerçekleşmedi ama da, işte dava ile birlikte yüzde yetmişlik bir artışla da e, yeniden X R P'yi listelemiş oldular. Yani buradan çıkarabileceğimiz sonuç şu. E, S E C davası uzarsa ve artık Ripple'ın aleyhine gerçekleşme e, gibi durumda e, kalırsak, yani Ripple'ın aleyhine kanıtlar çıkarsa vesaire, belki şirketler farklı alternatifler arayabilir. Burada da Stellar e, sanırım ilk duraklardan birisi olacak gibi gözüküyor. Farklı alternatifler de tabii ki illaki olacaktır. Fakat şu anki noktada e, haberler bunu gösteriyor. E, tam tersi olması durumunda da tabii ki Ripple çok daha fazla yatırımcı çekecek. Bu da X R P'nin değerini çok daha yukarılara çekecektir. O yüzde yetmişten çok daha fazlasını bir anda görebiliriz. Kısmi bir haberle birlikte e, yüzde yetmişlik, yüzde seksenlik yükseliş yaşayan bir coin, e, tamamıyla pozitif bir haber gelmesi durumunda, tamamıyla pozitif bir karar çıkması durumunda ne yönde iler-, ilerleyiş yaşar? Bunu sizlerin kararına bırakıyorum. E, şu an için X R P'de söyleyebileceklerimiz bunlar ne yazık ki. Tekrardan şunu belirtelim. E, biraz daha yavaş ilerleyen bir piyasadayız şu anda. E, hacim her coin'de çok fazla düşmüş durumda. Bu sebeple anlık fiyat yükselişleri, düşüşleri özellikle kaldıraçlı işlemlerdeki insanları zarara uğratmak için anlık olarak gerçekleşebiliyor. Bunlardan e, kurtulabilmenin, uzak durabilmenin, e, uzak durabilmenin en kolay yolu tabii ki kaldıraçlı işlemlerden uzak durmak ama ben yine de e, devam edeceğim diyorsanız da düşük kaldıraçlarla devam etmekte fayda var. Çünkü şurada mesela örneği görüyorsunuz. Anlık bir şekilde fiyat yukarıya çıkıyor ve çok daha aşağı seviyelerine düşüyor. Bu sebeple dediğim gibi dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Video bu şekildeydi. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda, karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.